Türkiye'nin en kapsamlı doğa ve yaşam etkinlik merkezine hoş geldiniz. KİDSLANDPARK. Efendim herkese merhabalar. Neredeyiz? KİDSLANDPARK. KİDSLANDPARK nedir? Ne iş yapar? E, neler yapıyorsunuz diye D M'den çok sorular geliyor bize. Efendim biz iki yıldır e, burada otuz beş dönümlük arazide e, şu an tarımın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz <laughs> bütün televizyon programlarında. Ama biz iki yıl önce bütün çocuklarımıza burada tarımı öğretmek için bir atölye sistemi başlattık. Yaklaşık geçen sene altmış bine yakın öğrenci ağırladık ve burada tarımı öğrettik. Tarımda neler yapılır, e, kendi evlerinin çevresinde neler yapabileceklerini, tohum ekmeği, tohumların neler olduğunu hepsini öğretmeye çalıştık.
Yazlık, kışlık.
Yazlık ve kışlık sebzeler, meyveler olmak üzere eğitimlerini verdik. Aynı zamanda da eğlence yaptırdık. Ve burada başka neler yapıyoruz? Şimdi tek tek bütün atölyelerimizi gezeceğiz. Tamamen doğa. Görüşürüz. Şimdi neredeyiz? Orman atölyemize doğru gidiyoruz. Burası Dilek Köprüsü dediğimiz çocuklarımızla birlikte buradan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada şelalemiz var, nehrimiz var Liva Nehri'nin ortasında. Şimdi hayal ormanlarına geçip orman atölyemizin olduğu kısmı göstereceğiz. Efendim hayal ormanlarının içerisindeki KİDSLANDPARK'ta neler öğretiyoruz? Burası orman alanımız, yani orman atölyesini yaptığımız alan. Burada neler öğretiyoruz? Çocuklar burada ormanda yalnız kaldıkları takdirde hayatta kalmayı öğreniyorlar. Aynı zamanda ağaç evler nasıl yapılır, kendilerine barınak nasıl yaparlar, hangi otlar ve yön bulma, hepsini burada kamp eğitmenlerimiz tarafından bu ormanın içinde yapıyoruz efendim. Şimdi geçelim. Çocuklarımız burada alınıyor efendim. Daha sonrasında veliler ve öğretmenler buradaki dinlenme alanlarımızda doğanın keyfini yaşıyorlar. Bu sırada eğitmenlerimiz çocuklarımızı tek tek doğanın içerisindeki tüm atölyelerimize yardımcı olarak ve eğlendirerek ve öğreterek gezdiriyorlar efendim. Burayı bir görmeniz lazım. Efsane.
Burası veli veli öğretmen dinlenme alanı.
Evet, burada doğanın tadını çıkartıyorlar ve bekliyorlar.
Aynı zamanda çocukları gözlemleyebiliyorlar.
İsterlerse toplantılarını yapabiliyorlar içeride.
Toplantı odalarını da göstereyim. İsterlerse öğretmen odasında toplantı yapabilirler.
Veliler de burada doğada çayını kahvesini bir güzel içiyorlar.
Evet. Tamamen burada bizim ikramlarımızdır. Herhangi bir şekilde ücret söz konusu değil.
Öğretmen dinlenme alanımızda.
Çay, kahve içip günün keyfini çıkartabilirler.